Hatırlar mısın ilk günümüzü? Ellerin elimde titreşiyorduk. Hatırlar mısın ilk günümüzü? Ellerin elimde titreşiyorduk. Gözlerin gönlüme aşkı sunarken suçluymuşuz gibi hep susuyorduk. Gözlerin gönlüme aşkı sunarken suçluymuşuz gibi hep susuyorduk. Bırak sen beni, ben de kalayım.
Play by U S B drive.
Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Bayburt kültür şehridir. Ve bu, bu sözümün ben her zaman arkasındayım. Evet, Bayburt'a has kültürümüz vardır. Değişik değişik, hiçbir ilde, hiçbir vilayette olmayan bizim değişik adetimiz, kültürlerimiz, örfümüz vardır. Bu doğrudur. Bunlardan birisi de güz yaklaştığı zaman efendim e, şeker pancarından, yani pancardan e, altından neyini getiriyoruz? E, pazı. Pazı dediğimiz şekilde bu turşuya çevriliyor ve kış boyu ne yapıyor? E, bu kazanlarda kaynatılıp kışın ne yapılıyor bu? E, kavrulup yiyor. Sarımsağıyla şeyle çok değerlidir. Şimdi ben getirip size ne yapacağım göstereceğim inşallah. Evet. Şimdi biz Demirözü'ndeyiz. Demirözü'nde bir Taksirli. Doğru diyorum.
Evet, doğru.
İsim soy isim nedir?
Ee, ismim Dahir Coşkun Pınar.
Şöyle bir tarafa biraz dönebilir misin bana? Ha.
Heh, şapkanı da biraz geri ver. Şöyle seni tanısınlar, taksinler, özeldirler. Şimdi şu şeker pancarını bir göster şöyle, bir kaldır ha. Şimdi biz bunu nasıl e, pazı yapıyoruz, turşuya nasıl dönüyor şöyle kısaca üç beş cümleyle anlat bize.
E, pazımızı toplarız. E, get, get, eve gittikten sonra bunları götürdükten sonra bunları doğrarlar. E, iki gün e, bunu kazanlarla e, haşlarız.
Tamam.
Haşladıktan sonra bunları süzerler. E, iki gün suda bekler.
Bekler. Acılığı gitsin.
E, tabii acısı işte o atılan gürbelerin e, zehri gittikten sonra bu iki gün suda beklerler işte.
Şeyi gitsin. Tamam.
Bekledikten sonra bu kendine gelir. Ondan sonra bunun işte sarımsağını, e, isterse biberini, kaya tuzunu, Erzincan kemah tuzunu bu eritmez.
Kaya tuzunu. Evet.
Bunu kattıktan sonra işte bidonlara, beşer kiloluk bidonlara koyarlar. E, kışın hazırlık. Yani kışın turşumuz hazır.
Kış boyu artık turşumuz hazır.
Yani turşu, evet turşu olur.
Turşu olur bu. Evet. Bunu e, ne yaparlar? Salçayla kavurup kavurup yağla salça kavurup kış boyu ne yapar? Yerler.
Aynen kahvaltıda, özellikle kahvaltıda çok güzel olur.
Çok da güzel olur. Adına ne deniyor bunun?
E, pazı turşusu.
Pazı turşusu.
Pazı, tur, pazı turşusu.
Evet. Evet. Teşekkür ettim. İleteceğim varsa alım.
E,
Selamın varsa alım. Bir şey söyleyecek gibi oldun.
e, enişte işte bizi izleyenlere işte çok teşekkür ederiz.
Hı.
E, hayırlı günler olsun.
Evet. Evet.
E, Demirözümüzün işte e, pazısı çok meşhurdur.
Evet meşhur şu an ben bakıyorum ben. Şimdi bir görelim.
Ensar abimizin tarlasından topluyoruz.
Ensar soy ismi nedir?
E, Ensar Akkuş.
Akkuş.
E,
Buradan selam olsun kendisine. Şimdi sevgili izleyenlerim, koparılma şu iki tane alın ben ha buradan. Şimdi e, yaprakları ne yapıyoruz? Yaprakları yok ediyoruz buradan. Koparılması bu.
aynen, aynen.
Çok da gerçekten taze. Bunu böyle bir iki yerinden şöyle. Şöyle bu büyüklükte ne yapıyoruz?
Aynen. Aynen.
Bu işi daha da daha da ufak şeye çeviriyoruz.
Daha daha küçük, daha çelik, daha
Peki teşekkür ettim.
fazla sever.
E bundan da çok güzel
Bunlar da yaprak olur. E, dolma, lor dolması sararlar.
yaprak olur. Lord olması için.
Lor dolması yaparlar bunlardan.
Evet, lord olması için idealdir bu.
Ee, çok güzel olur hem de yumuşak da olur yani.
Yumuşak da olur. Teşekkür ettim.
Oldu. Hayırlı günler olsun.
Eyvallah, sağ ol. Evet sevgili izleyenlerim. Ne dedik? Pazı turşusu dedik. Şu an dediğim gibi Demirözü'nün de karşısındayız. Efendim ee, Demirözü'nün de şeyi meşhurmuş. Bak pazısı.
Play by U S B drive.
Onu bilmiyordum ben. Şöyle Demirözü'ne doğru da kameramızı çevirelim.
Hayat yok bize bu yaşantıdan, gülmeyi unuttum ben ağlamaktan. Hayat yok bize bu yaşantıdan, gülmeyi unuttum ben ağlamaktan. İstemem senin de boynun bükülsün, bütün mutluluklar gönlüne dolsun. İstemem senin de boynun bükülsün, bütün mutluluklar gönlüne dolsun. Ayrılık vakti gelmiş geçiyor, acıyla kederle doldu gönlümüz. Ayrılık vakti gelmiş geçiyor, acıyla kederle doldu gönlümüz. Görmeden dünyanın bir vefasını, fırtınalar gibi geçti ömrümüz. Fırtınalar gibi geçti ömrümüz.
Burası da Demirözü ilçemiz. Evet. Evet, çok da güzel mısır olmuş burada. Onu da diyelim. Aslında mısır tarlasına da bir birlikte bir göz atsak iyi olur.
Hatırlar mısın ilk günümüzü?
Silaj mısırı bu.
Elimde titreşiyorduk.
Hayvanlar için onu da söyleyelim.
Hatırlar mısın ilk günümüzü? Ellerin elimde titreşiyorduk. Gözlerin gönlüme aşk sunarken, suçluymuşuz gibi hep susuyorduk. Gözlerin gönlüme aşkı sunarken, suçluymuşuz.
Evet sevgili izleyenlerim. Burası da mısır tarlası. Burası da mısır tarlası. Ee, bakıyoruz silaj mısırı hayvanlar için ee, burası. Ee, şimdi tarla sahibi hakkını helal etsin.
Canımdan çok sevdiğim zalim sevgilim, seni benim kadar seven oldu mu?
Buradan bir tane göstermek için ne yapacağım? Koparacağım. Şimdi bakıyoruz.
Canımdan çok sevdiğim zalim sevgilim, seni benim kadar seven oldu mu?
Dedik silaj mısırı dedik. Hayvanlar için çok önemli ama yenmiyor da değil. Tabii ki yenebilir de. Onu da diyelim.
Acıyorum sevgilim emeklerine, aşkının kıymetini bilen oldu
Yenebilir de. Ve e, silajla beslenen silaj, silajla beslenen hayvanlar e, çok iyi bes şey yapar.
oldu
Verimli olurlar. Sütüne yansır, yavrusuna yansır. Onun için e, köylerimizde e, efendim e, bunlara dikkat etmeliyiz. Evet. İşte bakıyorum tam kelle vurmamış. İçerilerde illaki vardır bu kenarda e, mısırımız. Biliyorsunuz mısırın püskülünün suyu e, idrar yollarına çok faydalı. Bunu da diyelim buradan. Evet, silaj mısırı tarlamız. Silaj mısırı tarlamız.
Sevdiğim zalim sevgilim, sana benim kadar yanan oldu mu? Yaralı bir kuş gibi çırpınıyorken oldu mu? Oldu mu bunca zaman arayıp da sormaman, bir söz söyle sonunda, gerçek olsa da hicran, taş basarım bağrıma, seni sevmem o zaman. Oldu mu bunca zaman arayıp da sormaman.
Bir söz
O tarafa gidin.
Canımdan çok sevdiğim zalim sevgilim, seni benim kadar seven oldu mu? Canımdan çok sevdiğim zalim sevgilim, seni benim kadar seven oldu mu?
Ulan kameramı düşüreceksiniz.
Acıyorum sevgilim emeklerine, aşkının kıymetini bilen oldu mu? Oldu mu bunca zaman arayıp da sormaman, bir söz söyle sonunda, gerçek olsa da hicran, taş basarım bağrıma, seni sevmem o zaman. Oldu mu bunca zaman arayıp da sormaman, bir söz söyle sonunda, gerçek olsa da hicran, taş basarım bağrıma, seni sevmem o zaman. Canımdan çok sevdiğim zalim sevgilim, sana benim kadar yanan oldu mu?